Ana, ana!
Ne oldu kızım?
Seferberlik çıkmış.
Nasıl? Ne?
1308-1312 arası doğanlar askere çağrılıyor.
Mehmet, oğlum.
Ana, ne oldu?
Abi, buyur al.
Ana, kardeşlerim, ben cepheye gidiyorum. Çanakkale'ye.
Mehmet!
Ana! Ana! Ana kalk! Ana! Ana! Ana!
Mehmet babasını hiç görmemişti. Daha bebekken babası bu dünyadan göçüp gitmişti. Mehmet anası ve kız kardeşlerini hiç bırakmamıştı. Küçükken köy mektebine gidiyor ve mektepten sonra tek geçim kaynakları olan çiftçiliği sürdürüyordu. Yaşı kaç olursa olsun hep ailesinin yanındaydı. Ama bu sefer başka. Bu sefer vatanı için evden ayrılacaktı. Belki de geri dönmeyecekti.
Mehmet, oğlum.
Efendim ana.
Gel otur şöyle yanıma. Babanız öldüğünden beri size hem analık hem babalık ettim. Sen gittikten sonra bu evin erkeği yine ben olurum. Vatan gibi yar olmaz kimseye. Böyle zamanlarda anan da kız kardeşlerin de vatandır. Bizi düşünmeyeceksin, arkamdan ağlayan var demeyeceksin. Bana bak, korkuyor musun yoksa?
Korkmak, korkmak ne demek ana?
Korkmayacaksın oğul. Allah korkmayı, hele ki vatan yolunda korkmayı haram eyledi. Bil ki Allah'tan korkanın gönlüne başka korku girmez oğul.
Mehmet Çanakkale'ye gitmiş, üniformasını giymiş, cepheye katılmıştı. Aynı köyden iki arkadaşı daha cephededir. Mehmet okuma yazma bildiği için arkadaşlarının mektuplarını yazıyor, gelen mektupları okuyordur. Mehmet'in annesi ve kız kardeşleri ondan gelen mektupları büyük bir sevinçle okuyorlardır.
Yine can çekişiyor hayvancağız. Ölecek bu gidişle. Sonra bizim halimiz ne olacak ya Rabbim? Ah ah, evladım yanı başımda olsa. 2 ay oldu Çanakkale'de ama sanki bir hafta oldu.
Gibi. Mehmet'im yanı başımda olsa hiçbir tasam kalmaz. Davar ölür, yenisi doğar. Buğday yanar, yenisi biter. Ama evlat ölürse can gider, can.
Ana, ağzından yel alsın. Evladın ölmeyecek. Allah'ın izniyle gittiği gibi dönecek Çanakkale'den. 2 ay nasıl geçtiyse harp da öyle geçecek. Sağ salim dönecek abim.
Kızım sen ineklerin yanında değil miydin?
Meliha yanımda ana. Sen git ben bakarım dedi.
İnekler ölürse perişan oluruz.
Öyle ya, bu kış çok sert geçecek diyorlar.
Geçer kızım geçer. Her dert geçer. Vatan kurtulsun, Mehmet'im dönsün de. Ben küçücük kızken çıktıydı 93 Harbi. Turna boyundan kaçıp geldik buralara.
Anam baban sağ değil miydi?
Babam Ruslara karşı savaşmak için eline silah alıp orduya gitti. Ondan bir daha kimsecikler haber alamadı.
Ana, ana, mektup var. Mehmet abiden mektup var.
Latife okusana kızım.
2 hafta önce yazmış. Diyor ki...
Canım anacığım, kardeşlerim, sıcaklar sürekli artmakta. Cephedeki şartlarımız zorlaşmaktadır. Karşısına dikildiğimiz düşman neferleri çok güçlü. Bizler düşman olarak İngilizleri biliyorduk. Fakat kara tenlisi, sarı tenlisi, çekik gözlüsüyle türlü millet bir olmuş üstümüze gelmekteler. Karşımızda İngiliz ordusu değil, büyük bir Haçlı ordusu var adeta. Fakat bilmedikleri en büyük hakikat şudur: İnanç, iman ve vatan sevgisi mukaddes birer emanet gibi göğsümüze saplıdır. Eli silah tutan son neferimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmadan bu vatanın bir karış toprağı aramıyorum bir daha.
Aha! Anacığımı ne çok özledim.
Anacığımı, kardeşlerimi, karabaşını hepsini özledim.
Bu gavurların hiç mi bekleyeni yok? Hiç mi özleyeni yok da buradalar?
Onların da var kardeşim, onların da var.
Neden buradalar? Neden vatanımıza göz diktiler?
Hiç doymadılar ki. Dünyanın bütün meyveleri onların olsun isterler.
Mahir kardeşim, yoruldun sen, dinlen biraz.
Olmaz Cemal. Yorulmadım. Yarım saat sonra nöbet değiştiririz.
Aslansın sen. Kumandan geliyor. Dikkat!
Nasılsın asker?
Sağ ol!
Aslanlarım, Yarbay Mustafa Kemal şahsıma mahsus bir telgraf yollamış. Bu hepimizi ilgilendiriyor.
Aldığımız istihbaratlara istinaden düşmanın büyük bir taarruz planı içerisinde olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız.
Taarruzun muvakkatiyetini sağlamak amacıyla yüklü miktardaki cephaneyi işgal ettikleri koya yığmaktadırlar. Hem düşmanın taarruzunu engellemek hem de bizim yapacağımız taarruzlarda muvaffak olabilmek için düşmanın cephanenin imhası elzemdir. Aksi halde düşmanın ilerlemesi kolaylaşacak, bizim onları durdurmamız imkansızlaşacaktır. İvedi olarak görevlendireceğiniz bir takımı düşman koyuna sızması emrolunur. Yarbay Mustafa Kemal.
Hemşire, çantanı sıklaştırın. Düşman iyice yaklaşmadan kimse ateş etmeyecek.
Hakkınızı helal edin kardeşlerim.
Helal olsun. Kurban kolu çek.
Elin ağrıyor mu hala?
Elim ağrısa ne ki? Asıl yüreğim ağrıyor. Düşmanın Çanakkale'ye gireceğini düşününce boğulur gibi oluyorum.
Hangimiz olmuyoruz ki?
Öyle kolay kolay vermeyiz bu toprakları. Bizi çiğnemeden bir adım öteye gidemezler.
Ah ah! Şu toprak, toprağı sıksan şu eda. Hemşire, durumumuz çok mu kötü?
İyi, dayanıyoruz ama suyumuz azaldı.
Ya üzüm hoşafı?
Böyle düşürmek zorunda kaldık.
Canın çok acıyor Mahir kardeşim.
Cemal!
Cemal! Kardeşim! Cemal! Cemal!
Kardeşim!
Cemal!
Cemal!
Oldu bugün.
Doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim.
Kemal uyan kardeşim uyan.
Ayrılık oldu bugün. Zalim elinden yar. Hele gel gel gel.
İstenen sonuç alınamayınca Mustafa Kemal 2 Mayıs'ta taarruzu durdurmuştur. Mustafa Kemal muharebe sonunda yayınlandığı emirde şöyle demektedir. Bizimle beraber burada muharebe eden bütün askerler kesinlikle bilmelidirler ki bize verilen namus görevini tam olarak yerine getirmek için bir adım geri gitmek yoktur. Düşmanı denize dökmedikçe yorgunluk belirtisi göstermeyeceklerine şüphem yoktur.
Askerlerim! Askerlerim! Karşımızdaki düşmanı yeneceğimizden hiç şüphe yoktur. Fakat acele etmeyin. Size işaret verdiğim zaman hep birlikte ileri atılırsınız. Gazanız mübarek olsun.
Sağ!
Top atışları ağırlaştı. Tüm donanmayla askerlerimizi durdurmaya çalışıyorlar.
Maalesef yarbayım.
Kontrol ediniz hemen.
12. Tümen İngilizlerin ilerlemesini durdurmayı başarmış.
Bu güzel haber.
Mehmet, kardeşim.
Buyur Mahir kardeşim.
4 ay sonra anamdan Bilirsin benim okumam yazmam yok.
Ver kardeşim. Kahraman oğlum Mahir. Nasılsın, iyi misin? Bizi düşünme sen, biz iyiyiz. Baba olacaksın. Güzeller güzeli bir kız evlat verdi Allah sana.
Ne? Babam oldum?
Şşt, şşt, dur, devam ediyorum.
Hey be! Baba oldum, baba oldum. Hadi kardeşim okumaya devam et.
Oğlum biliyor musun? Kızın aynı sana benziyor. Ama yavuklu Hacer'i maalesef kaybettik. Ebe Hanım maalesef Hacer'i kurtaramadı. Çok üzgünüm oğlum.
Lütfü gelsin telgrafın başına bir tel vursun. Musul'da kardeşime bu genç yaşta neler geldi başıma, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cebrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cebrine.
Askerlerim, niçin siperleri terk ettiniz?
Kumandanım, düşman, düşman geliyor.
Düşmandan kaçınılmaz, savunacaksınız.
Kumandanım, cephanemiz çok az kaldı.
Cephaneniz yoksa süngünüz var ya, süngü, tar! Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum.
Emredersiniz kumandanım.
Aslanlarım! Bugün özel doktorlarımız toplam Anadolu hazırlandı. Vatandır. Vatanımız için ölümüne savaşacak mıyız?
Evelallah!
Savaşacak mıyız?
Evelallah!
Savaşacak mıyız?
Evelallah! Geliyorlar! Geliyorlar kumandanım!
Ateş!
Mehmet göğsünden vuruldu. Toprağa tuttu. Kan çıkıyordu topraktan. Yattı toprağın üstüne. Şehit oldu. Mehmet toprak oldu. Toprağa renk oldu. Bitki oldu, yaprak oldu. Gelin kızın halısına boya, aşığın diline türkü oldu. 250 bin Mehmet şehit oldu. Onlar geri dönmeyi hiç düşünmediler.